Ulan! Ulan! Sen beni görmedin mi? Yanındayım ya. Kornaya bastım o kadar ya. Öldürüyordun beni abi. Var mı işin? Kalbim ne biçim atıyor biliyor musun? Of. Abi dikkat et bak. Motorculara karşı dikkat et ne olur. Hadi ben atlattım bugün de. Motorculara karşı lütfen dikkat et. Tamam bizim de hatalarımız oluyor ama sen de lütfen aynana bak abi. Tamam helal olsun abi, kendine iyi bak. Eyvallah abi, kendine iyi bak. Estağfurullah, tamam. Oh. Oh, 3,5. Nasıl geçtik ya? Oh. E tamam, bende de hata var. Orada sollamamam gerekiyordu aslında. Ama onun da aynaya bakması gerekiyordu ya. Nasıl geçtim öyle ya? Ya sollama yapılmayacak bir yol değil öncelikle. Sollama yapılıyor orada. Kornaya da bastım ya. Tek suçum havalı kornaya basmadım. Buna bastım. Buna basmam gerekiyordu. Yapmam gerekiyordu ama yapmadım işte. Keşke havalı kornaya basaydım ya. Neyse artık.
Ürgüp'ten de çıktığımı görmüşler. Beni öldürmeye karar vermişler.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Hocam helal et diyorsun da geberiyordum ben ya. Öyle girilir mi yola? Ayıptır ya. Helal et diyorsun da ben geberiyordum orada.
Abi moralimiz çok bozuk. Hastaneden
Abi doğrudur ama çarpıyordum ben size ya.
Doğru söylüyorsun işte bak.
Dikkat edin abi, ne olur dikkat edin bak. Eyvallah, görüşürüz.
Kazasız belasız.
Eyvallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Hakkını helal et. Gebert. Tövbe tövbe. Hakkını helal et. Neyse, nerede kalmıştık?
Öndeki gerizekalı da düzgün konuşuyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tam sopalık ya. Sen kasadakilere dua et. Çak.
Was on the outside, always looking in. Was there, but I wasn't. They never really cared if I wasn't. We all need that.
Bir şey sen yapar mısın?
Efendim?
Bir şey rica etsem yapar mısın?
Buyurun.
Şey misin? Ne o? Bir şeyler çalışmıyorsun değil mi?
Efendim?
Bir şey rica etsem şu arkaya kadar beni götürür müsün?
Nereye kadar?
Şey, denize kadar.
Ama kaskınız yok. Tehlikeli.
Kimse görmez.
Yok, tehlikeli, yapmayın. Başka zaman. İyi günler. Korktum korktum. Sarhoş düşer müşer. Bahane bulacağım, bulamıyorum. <laughs> Aklıma kask geldi. Dedim kaskınız yok. <laughs> Anlayışlı bir ablaymış ya.
Bakışından anladım, oydu senin sevdiğin o.
Yanlış yere girdiğini fark ettin değil mi? <laughs> Gel gel gel. <laughs> Eyvallah.
Abla sana lazım.
Tabii tabii. Bana yeter. Özellikleri güzel. İşlemci de güzel.
Neyi bekliyoruz burada ben anlamadım ki.
Eyvallah kardeşim. Egzoz var ya.
Polis de var aga.
Ne oluyor lan?
Onu çekseydin. Çocuklar gittiği gibi koştura koştura geri geldi.
<laughs> Oğlum sen hiç mi araba kullanmadın lan?
Ne alaka oğlum, sağa dönüş yan taraftaki, bu taraftaki, bir de bu taraftaki.
E tamam. Buradan böyle dönüş, bu da böyle dönüş. Düz gidiş. Burası düz diye sayılıyor.
Hazırlanıyor bak kaldıracak.
<laughs> Bak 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 nasıl duruyor. Hazır mısın? Bak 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 bak. <laughs> Kanki sıkı tutun.
Hoş.
Kanki sıkı tutun bak, ayaklarımı kaldıracağım ben. Vallahi hazırlanıyor. <laughs> Yapma. <laughs> Yavaş yavaş kalkacağım. Bak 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 bak.
Aldı aldı.
Hazırım. Nerede kaldın?
Kanki kaskın yok, bu tarafa bak. Bu tarafa bak, bu tarafa bak. Devam et, devam et, devam et, devam et. Tamam. Tehlike geçti. Tamam, kaldır kafanı. <laughs>
Ah yararsızım, ayarsızım, çok özledim, çok yalnızım, çaresizim, gidiverelim, gidiverelim ansızın. Yararsızım, ayarsızım, çok özledim, çok yalnızım, çaresizim, gidiverelim, gidiverelim ansızın.
Eyvah eyvah. Ne güzel düştü öyle ya.
Yüreğim yanıyor pare pare, Lokman Hekim gelse bulamaz çare. Yare bare çare evelallah. Deli gönül uçtu haydi evelallah. Helalim ol kız gel evelallah. Deli gönül uçtu haydi evelallah. Helalim ol kız gel evelallah.
Sen gidiyorsun.
Aynen aynen.
Kaptırdın gidiyordun.
Ne yapayım?
<laughs>
Yorgunluk da var.
Eyvallah abi.
Karnım aç, söylemese bir ilaç kullanıyorum.
Dikkat et abi, dikkat et.
Aynen aynen. Gençliğinizin kıymetini bilin vallahi.
Doğru diyorsun.
Ne zaman evlendim? Ben anlamadım bir şey. Bir baktım sakallarım atmış.
Zaman çabuk geçiyor ya.
Yok abim ya. Doğduk, büyüdük, öleceğiz işte.
Doğru söylüyorsun abi.
Ama kimseyi kırmamak lazım. Bunu bileyim.
Ölümlü dünya abi ya.
Neyse, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Abim kaptırdı gidiyor valla. Görmedim diyor. <laughs> O zaman müziğe devam. Helalim ol kız diyor. Ne güzel yol boş ya.
Ezilmek mi istiyorsun? Hayırdır, ne bekliyorsun orada? Ezilmek mi istiyorsun? Hayırdır, ne bekliyorsun orada? Gelmiş bekliyor orada. Şey gibi. Tren gören tavşan gibi. <laughs> Trenin ışığını görünce kilitlenir kalırlar ya. O da öyle kilitlenir kalıyor.
Kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer masadan eksiliyor dostlar. Ana son.
Ah!
Kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar.
Islandım. Sırılsıklam oldum. Eyvah eyvah eyvah.
Her geçen
Rayın üstünde kayacağım zannettim ya.
birer birer
O değil, şortum gitti. Şortum, beyaz şort vardı üzerimde. Sus be sen de. Eyvah eyvah eyvah. Oraya su mu konur ya? Tam rayların üzerinde. Aman olan oldu artık, aç müziği boş ver.
Sandığında kalmışsın tek başına.
Kaldık tek başımıza. Radyo 35. Pardon. Sorry. Görmedim abla.
Bu aşkın tozlu yolunu bulduğum yerden
Görmedim. Yandı mı? Yanmadı daha.
gündüz gözü görmedim, çaldın benden. Sürgün gibi çekmedim, kalmadı senden. Ellerimle yazdım bu sonu. Şimdi yerli bir şehrin yolu. Gönlüme girdin ama son oldu, yalancı gül sevemem. Bin kere geldin ama hiç oldu, yürekle yol çizemem.
Yok dayı, sana yakmadım ben onu.
Dertle bir oldu adım, çok yandı sonunda kaldı.
Maviyi bulmak için <laughs> yaktım.
Islandık yalan. Hayır, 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 hayır. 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 Aman aman aman. <laughs> Ulan ya. Ödüm koptu ha. <laughs> Tırstım. Gideceğim gidemiyorum da önümde duruyor. Tek şeritiz ha. Yo, çiftiz. Ama ben yine de tekmiş gibi davranıyorum. Çünkü benim şeridime zıplayanlar oluyor. Görüldüğü gibi
Vallahi radyo dinlemeyi sen de öğrendik Arif Bey.
manyak.
Bilginiz olsun. Seviliyorsun kardeşim.
Selektör yaka yakaya geliyor ya.
Devam. Harika yayınlar.
Hayat senden önce ve senden sonra diye başlıyor.
Kapat müziği, kapat. Abo, abo. Abi senin gözünü seveyim. Neyse müziğe devam. Geçti. <laughs>
Aşkın şiddeti merhamet yok. Bir yuva dedik içine aşk ektik. İşte çocuk.
Kardeşim başka zaman. Eyvallah. Geç kalacağım işe. Tamam, başka zaman görüşürüz. Tamam. Görüşürüz, sağ ol. Allah belanı, bıraktı suyu buraya. <laughs> Bak ya. Çocuk bombayı bıraktı kaçtı ya. <laughs> Şöyle atıvereyim bari. <laughs> İnşallah düşmez ya, tam oturmadı oraya. Şöyle elimle zorlamaya çalışıyorum da. Bu büyük şişe ya, diğeri kadar küçük değildi. Neyse şu ışıklarda hallederiz.
Ana. Ha tamam, sıkıntı yok. Buranın müptezeliymiş. <laughs> Yani bunlar düzenli olarak haftada birkaç kez böyle bayılır kalkarlar. İçmesini bilmiyorsan içmeyeceksin. Bu kadar basit. Sıkıntı yok. Geçerdik de atraksiyona gerek yok. Ama buradan geçeriz.
Ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni aleyhine geçiyor diye parmakla gösterirdi.
<laughs> Çocuk parmakla gösteriyor beni. Aleyna mıyım lan ben? <laughs> Kaldık mı kırmızıda? Eyvallah.
Abi o motokeyf, bu mu motokeyf?
O motokeyf, bu motokeyf, evet.
Daha geçen videoyu izledim ama videoyu hatırlamıyorum ama motordan tanıdım.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Motor ne?
Pulsar bu ya, RS200. Keşke kaskını da taksan ya. Yavaş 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 çarpacaksın, yavaş. İkisine de kask yok, bak bak hareketlere bak. Emanet sürüyorlar motorları ya.
Eyvallah kardeşim.
Motokeyf.
Eyvallah.
Videolarını izliyorum abi.
Eyvallah kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Selameti.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. İki Çeşmeli'ye bağlanacağım buradan da.
Abi ben biliyorum.
Dümdüz aşağı mı ineyim?
Bak bak sen ne yapıyorsun abi? Geldiğin yoldan dümdüz aşağı in.
Bu tarafta düğün var galiba da o yüzden geçemedim. Buradan geçer mi?
Sol yan düzgün aşağı.
Sol yapayım, düz yapayım, aşağı ineyim. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
İlk sağdan değil, ikinci sağdan git.
Tamam.
Abi ben senin YouTube videolarını izliyorum.
Eyvallah kardeşim. Nereden çıkabilirim? Nereden çıkabilirim?
Ben de oraya gidiyorum zaten.
Sol mu yapayım?
Aynen buradan da.
Tamam. Dümdüz aşağı mı? Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
İstiyorsan böyle de.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Olay mı var? Oh, çıktım sonunda. <laughs> El salla Volkan. Bu da kamera arkası. Sen de el salla kardeşim. <laughs> Merhaba. Dayı merhaba de. Merhaba. YouTube'da izlersin kendini. <laughs> Eyvallah.
Güle güle kullanın, sağlıklı kullanın.
Sağ ol abim, teşekkür ederim, sağ olasın. Şurası mı? Bura. Sen atla o zaman. Çamur vardır belki, batmayalım. Nereye çekeyim motoru? Şöyle iyi mi bak, şu manzaraya karşı bu tarafa. Motoru böyle koyayım. <laughs> Ayağımın üstüne düşüyor, sıkıntı yok.